Proje 2014 yılında ilk hazırlanmaya başlandı. Ee, Avrupa Birliği-Türkiye Mali İşbirliği e, 2014 paketine verildi. Projemizin adı Avrupa Birliği-Türkiye Anadolu Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü Projesi. Ee, her ne kadar biz tabii bir bütün olarak bunu kabul etsek de aslında teknik olarak baktığınızda dört tane alt e, proje gibi de düşünülebilir, dört ayrı bileşen ilk bölümünde teknik yardım bileşeni, ikinci bölümünde işte inşaat, süpervizörlük ve mal alımı şeklinde kategorize edebiliriz. Avrupa Birliği ve Türkiye arasında sivil toplum diyaloğu altında yürüyen aslında en önemli prestij projesi olarak düşünmek gerekir bu projeyi. Çünkü bizim bu Avrupa Birliği adaylık sürecimizde, daha üye olmadan önce yapılan bu müzakere sürecinde kültür bizim en güçlü olduğumuz başlıklardan bir tanesi. Dolayısıyla bu da her iki ülkenin, her iki tarafın işbirliğini, diyaloğunu geliştirmede çok büyük bir öneme sahip. Hali hazırda yaklaşık 450 civarında uzmanla yürüttüğümüz bir proje. Ve burada ülkemizin ilk milli arkeoloji enstitüsünü kuruyoruz fakat bunu tabii ki diğer ülkelerden çok daha geç aslında e, hayata geçiriyoruz. Fakat tabii bu bizim için bir taraftan da bir imkan, e, bir şans. E, çünkü Avrupa Birliği çok iyi örneklere sahip bu konuda. E, orada çoğunlukla işte 1800'lerde, 1900'lerin başında açılan enstitüleri görüyoruz. Dolayısıyla orada doğru bir tecrübe var. Bu tecrübenin de bu işbirliği kapsamında Türkiye'ye aktarılması çok önemli bir konu. E, biz de bu aşamada Merkezi Finans İhale Birimi ile Avrupa Birliği Delegasyonu ile Avrupa Birliği Bakanlığıyla gerçekten güçlü işbirliği koordinasyon halinde çalışıyoruz. Projenin uygulama safhasında merkezi finans ihale birimiyle hep işbirliği içerisindeydik. Hatta sadece uygulama aşamasında değil, hazırlık aşamalarında da işbirliğimiz çok yoğundu. Çünkü bu süreçler Türkiye'deki süreçlerden çok çok daha farklı. Avrupa Birliği'nin çok önemli, çok ciddi bir bürokrasisi var. Ve bunun yönetimi gerçekten çok büyük uzmanlık gerektiren bir iş burada tabii merkezde olmayan yapılanma olarak CFSU'nun Türkiye'de kurulu olması kurumların çoğunu çok büyük ölçüde rahatlatıyor çünkü bütün bakanlıklarda bütün kurumlarda bu AB süreçlerini doğru şekilde yönetecek uzmanlığın olmasını beklemek tabii ki mümkün değil bir yol gösterici işte düzenleyici olması bu açıdan çok önemli.